Cumhuriyeti'nin ilk Genelkurmay Başkanı, ikinci Mareşalimiz Fevzi Çakmak'ı ve Boğazlayan Kaymakamı Şehit Kemal Bey'i andık. Ben de onları anarak başlayacağım ama onları anarak devam etmek istiyorum. Çünkü onların vermiş olduğu mücadelenin önemli sahalarından bir tanesi de bugün Başkomutan Tarihi Milli Parkı olarak bilinen park. Bu parkta Afyonkarahisar'ın Sinanpaşa ilçesinde Tarım ve Orman Bakanlığı Akyar Göleti adlı bir gölet inşaatını yapmaya başladı. Bu gölet inşaatı sadece göletin aksı değil, rezervuar alanı, arıtma tesisi, derivasyon iletim hattı, regülatör, şantiye alanı, kırma yıkma eleme tesisi ve hazır beton üretim tesislerini kapsayacak. Ancak 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'nun 6. maddesinin D bendi, milli tarihimizdeki önemleri sebebiyle zaman kavramı ve tescil söz konusu olmaksızın milli mücadele ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda büyük tarihi olaylara sahne olmuş binalar ve tespit edilecek alanlar ile Mustafa Kemal Atatürk tarafından kullanılmış evler korunması gereken kültür ve tabiat varlıklarıdır demekte. Bu yasa açıkça çiğneniyor ve milli tarihimizin önemli bir alanını şu anda inşaat sahasına çevirmiş durumdalar. Bunu doğrusu kabullenmek mümkün değil. Bunun hepimizin ortak tarihidir. Bir an önce durdurulması ve Başkomutan Tarihi Milli Parkı'nın korunması gerektiğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konuya hassasiyet göstermesi gerektiğine içten inanıyorum.